Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Fiat Doblo e, oynuyoruz. Evet. Hemen oyunumuza geçelim. Evet, ileri diyoruz. Arkadaşlar bunu seçeceğim. Bunda araba çok güzel sürülüyor. Evet arkadaşlar. Hemen bir bizi nereye attı? Trend roll. Trend roll bizi gitti ta nereye attı? Evet, açılıyor oyunumuz. Açılıyor, açılıyor, aç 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 aç. Açıldı. No no no. Tamam. Kapat, yok, otomatik. Hayır, tamam. Aracımız acayip güzel arkadaşlar. Ben bunu az önce oynadım. Oyunu acayip güzel yapmışlar yapan kişi. Bakın arkadaşlar, driftten arabanın özelliklerine. Arabanın öndeki o fiyat yazısı falan var. Arkada Doblo falan yazıyor. Üstteki o demir falan, kapı kolları, o kapı açınca arka kapının o demiri falan, her şey yapmışlar dikiz ayna. Hadi gidelim şimdi. Yola çıkalım. Evet, yola çıkıyorum. Geldim. Yola çıktım, gidiyorum. Yavaş gideyim. Evet. Otostop çekiyorum. Arabam bozuldu. Oyuna sinyal lambası olsa daha güzel olurdu böyle. Farları açınca berbat oluyor. Arkada hayvan gibi ışık çıkıyor. Tamam, böyle iyi. Böyle kamera. Ha, böyle olsun, iyidir. İçten falan sürül. İçten sanırım sürülmüyor. Evet. Dediğim gibi içten sürülmüyor. Evet. Oyun tamam, düzeldi.
Evet. Daha çıktık. İniyoruz şimdi. Düzgün kamera açısında kullanacağım. Güzel olsun. Ama bu oyunda insan turboya basası, üf gaza basası geliyor. Turboya basınca da araba kaza yapacağız. Araba acayip hızlanıyor. iki yüz elli, iki yüz, üç yüz falan görüyor. Araba üç yüz on basıyor. Evet. Şimdi bir driftimizi çekelim burada. Anan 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 anan. Anan anan anan. Anan anan anan. Kamera açımızı güzel yapalım. Üf üf üf. Da da da. Da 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 da. God drift. Normal drift. God drift. Normal drift. God drift. Da, da, da. Tamam, tekrar gidebiliriz. Gidiyoruz. İki dakika. Burada drift çeksem güzel olur mu? İki dakika boyunca. Güzel olmaz. Hadi köye gidelim şimdi. Yine az önceki gibi o şey oyun yükleniyor sanırım. Tamam, gidiyoruz köye şu an. Bu taraftan gidelim. Otobana çıkıyor tekrar. Ama ben otobana tekrar girmem. Bu sefer buradan giderim. Burada elma toplarım. Hadi elma ağacının etrafında. Elma ağacı da değildir. Uyduruyorum. Allah kahretsin. Gel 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 gel. Hop. Anan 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 anan. Açı düzgüne. Üf. Of of of. Ey, of. Hey. Dön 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 dön. Drift'e bak. Uy, bir de turbo bassak. Öf, araba kaça gidiyor? kırk beşe gidiyor. Hem de turbo basmışım.
Debriyaj üf. iki yüz yetmiş falan basıyor. Debriyaj. Öf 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 öf. Ya kaça gidiyoruz? Anan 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 anan. Evet. Bir de şehirde kullanacağım arabayı. İleri diyorum. İleri diyorum. Açıldı. Tamam, her şey düzgün. Oturun, hiçbir şey yok. Tamam. Of araba ama üf, bir de ışıklar yanıyor. Hadi ışıklara uyarak gidelim. Nereye gidelim? Şanlıurfa, Adana merkez. Yan tarafa döneceğim. Keşke sinyal de olsaydı. Sinyal yakardık. Evet. Oo, geçtim yanlışlıkla kırmızıdan. Buradan dönelim. Karşı şerite geçtim. Evet. Gaza gaza gaza. Hop. Tamamdır. Hızlanalım burada birazcık. Verelim gazı. yüz otuz beş gördük. Anan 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 anan. Anan anan anan. Debriyaj. Anan. Hop. Anan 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 anan. Anan. An. Evet. Geldim. Hızlan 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 hop. Ver gazı. Ya yine oyun tekrar yükleniyor. Tamam oldu, düzeldi. Hadi şimdi kurallara uymayalım. Drift çekerek gidelim. Anan an an. Kaçı gördüm görme. Kaçı kaça gittiğimi görmedim, yorumlara yazın.
Hadi buradan en sona kadar kaça gideceğim. Turbo basarak. Gel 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 gel. Tamamdır. D'ye aldık. Bak üç iki bir. Kırmızı ışığa geldiğim gibi turbo. yüz otuz. Allah kahretsin. Bu direği kim yapmışsa. Ama güzel yapmış. Arabada inilseydi daha da güzel olurdu. Durun burada uçacağım. Ana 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 ana. Bro. Tut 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 tut. Şimdi turbo basarak buradan uçmaya çalışacağım. Bakalım nereye kadar gideceğim. Gel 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 gel. Den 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 hop. Birazcık daha gelelim, tamam bu kadar yeterlidir. Oh no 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 gaza. Na na. yüz seksenle uçtuk. Ta buraya kadar geldik. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmekteyiz. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.